Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Süper Lig'de Sivasspor ile Trabzonspor karşı karşıya geliyor. Geçen sezonu 54 puanla 7. sırada tamamlayan Sivasspor bu sezonda ligi iyi bir noktada tamamlama peşinde. Bordo Mavililer ise Türkiye Kupası finalinde Beşiktaş'a kaybetmişti. Ligde bu sezon rekabetçi bir kadro kurmaya çalışan Trabzonspor Okay Yokuşlu, Draguş, Ozan Tufan, Nakakame, Malheiro, Barisic gibi isimlerle sözleşme imzaladı. UEFA Avrupa Ligi eleme turunda ilk turda Ruzomberok'u elemeyi bilen Trabzonspor iç sahada Rapid Wien'e 1-0 kaybetmişti. Hafta içi Avusturya'da rövanş maçına çıkacak olan Trabzonspor Avusturya'ya moralli gitmek istiyor. Zorlu bir karşılaşma olacak. İlk yarı dengeli geçer. İlk yarı beraberlik 1.99 19-15.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.